Mina, nereye bakıyorsun kız? Pencereden geceye mi bakıyorsun? Bir de burada ablasına bakıyor. Abla ne yapıyor orada diye. Değil mi kızım? Mina, nereye bakıyorsun sen?
Aslında o işlem yanlış bir işlem.
Mina, ay kızıma. Nereye bakıyorsun annem sen? Nereye bakıyorsun kızım? Dışarı mı bakıyorsun oradan? Bak bak bak. Bak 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 sen. Kuyruğa bak kuyruğa. Nasıl şöyle sallanıyor güzel güzel. Değil mi kızım? Mina, ne var dışarıda kızım? Karanlık. Işıklar var değil mi? Mina, Lina, Lina. Kızım bak bakayım. Bak bana. Piş, piş, piş. Ay kızıma, ay kızıma. Baktın mı sen orada? Bir daha mı bakacaksın? Bak, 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 bak. Ha, nereye çıkıyorsun? Nereye çıkıyorsun? Sen ne yapıyorsun kız?